Merhaba arkadaşlar, dünyanın en adaletli oyunu Clash Royale videoma hoş geldiniz. Bu serüvendeki ilk uzun videom ve desteklerinizi bekliyorum haysiyetli dostlarım. Şerefli ve kutsal Supercell ekibimizin bugün de bizlere harika eşleşmeler atacağından hiçbir şüphem yok. Oyunun bir başka şerefli destesi olan Oduncu Balon ile haysiyetli bir atağa kalkan rakibimi tebrik ederim. Ama bu onu domaltıp tarihin kara sayfalarına gömeceğim gerçeğini değiştirmeyecek. Çoğu insanların kafasına ibne destesi olarak yer edilmeye çalışılan bu pembe dombili canımızın destesi sizce bunları hak ediyor mu? Mesela bir iki kartı biriktirip köprüden atılan evrimli kraliyet devi mi yetenek destesi? Ya da aynı şekilde iki üç kart biriktirilip mezarlık zehir yapılan destemi yetenek destesi? Hızlı hızlı binici çevirip her fırsatta bir domuzun üstünde kulenize koşan şeref yoksunumu yetenek destesi? Bu konudaki düşüncelerinizi yorumlara bekliyor ve oyunumuza konsantre olup amele sümüğü rakibimizi oyunu bırakması için teşvik edelim şerefli ve haysiyetli can dostlarım. Şöyle güzel bir şekilde ana kulemizi açıyoruz. Ardından bir I Q ile köprüden atılan haydut sümüğünü şifacı bacımızla ezelim. Tekrardan eksi on I Q ile atılan minyonları gece cadısı ile alalım. Yüce Rabbim nasıl olur da kuleyle birlikte üç tane ne üdü belirsiz, bu beyinsiz minyonlar benim gece cadımı öldürüyor. Ya sabır neyse. Şerefli Supercell ekibimize en içten saygılarımı yolluyorum. Sonuçta dünyanın en adaletli oyununu yöneten bu muazzam ekibe küfür edecek değiliz. Rakibin enayi gibi attığı Tesla'dan sonra arkadan bir atak başlatıp Hint fakiri beynine sahip rakibimizin ilk kulesini bu şerefli destesimle yıkmak istiyorum. Bakın bakın şu attı kartlara subhanallah, videomu mahvedecek geri zekalı. Bu arada Türkiye yerelinde en çok oynanan destenin tazı balon destesi olması beni hiç şaşırtmadı. Bir de bu masum iksir golemi destesinin adını çıkartırlar. Gerçi tazı, balon destesi en az bizim destemiz kadar şeref ve haysiyetli bir destedir, oynayan herkese saygım sonsuzdur. Evet, gerçekten kolsuz destesi oynayan Adrian isimli İspanyol'un ilk kulesini matadoruna boynuzlarını geçiren bir boğa misali indirdik. Şimdi başlatmış olduğum atağımı tutma ihtimali, Galatasaray'ın şikesiz şampiyon olma ihtimali kadar düşüktür şerefli arkadaşlarım. Biriken kartlarımızı destekleyerek iksir golemi destemin hakkını sonuna kadar verdiğimi düşünüyorum. Bu bir oyundur ve oyunun bize verdiği bir atak kartını oynayan arkadaşlara yapılan hakaretleri, bunları marifetmiş gibi video çekerek ve o videolarda küfür ederek paylaşan zihniyetleri şiddetle kınıyorum. İnşallah bir gün teker teker karşıma gelirler ve ben de gerekeni yaparak hepsini domaltırım.
Bir sonraki eşleşmemizde de içiniz rahat olsun arkadaşlar. Supercell ekibinin bize en güzel eşleşmeyi vereceğinden zerre şüphem yok. Evet, köprüden domuzlar atağı yaparak şahsiyetiyle ilgili fikir sahibi olduğumuz Amiro isimli Oe'yi yenmek artık bana farz olmuştur. Buna üç taç çekmezsem bu videoya evdeki bütün hesaplarınızdan girerek dislike atabilirsiniz kıymetli dostlarım. Bakalım nasıl savunma yapacak. Savunma tarzıyla adamın I Q'su hakkında bilgi sahibi olabiliriz. Evet, şaşırtmadı, L G B T bireyleri tarzında eline ne gelirse atmasından I Q'sunun on ve on beş arasında olduğunu tahmin ediyorum maalesef. Yok vazgeçtim, attığı fişekçiden sonra en fazla beş I Q. Ya Allah senin belanı versin artık, zorla I Q'sunu eksilere düşüttürdü yaptığı hamlelerden sonra. Ya sabır ya Rabbim, şimdi bir de utanmadan iksiri dolunca köprüden domuzlar basar. Al işte, yanıltmadı kafir bizi ve ezberlediği hamleleri yaptı. Ama evrimli cellat oy sen nesin be böyle, hemen adamı bir daha oynamamaya yemin ettirecek hatamızı yapalım. Bir gram şerefin varsa sal kardeşim maçı, seni yüce altarın oğlu Tarkan bile kurtaramaz artık. Derken adam harbiden saldı maçı. En azından bir gram şerefi olan bu kolsuz rakibimi tebrik ediyorum. Bu arada şu dakikaya kadar izleyip de daha like atıp abone olmayan, onurlu, namuslu ve haysiyetli arkadaşlarımdan bir like ve abone olmalarını rica ediyorum. Ve hemen hızlı bir şekilde son domaltacağımız ve iyi bir eşleşme alacağımız son rakibimizi buluyoruz. Tamamdır, Tony isimli bir rakibe zaten yenilme ihtimalim Çaycı Hüseyin'in Japonya Basketbol Milli Takımı'nın baş antrenörü olma ihtimaliyle aynı seviyededir. Yani sıfır. Allah'ım bizi dosta düşmana mahcup etme ya Rabbim. Bu arada adam öpücükle başladı. Belli ki saygılı adam. Buna merhamet edip şartlar el verirse bir kulesini alıp yenmek istiyorum. Ya şerefli Supercell ekibi, tamam iyi hoş. Biz iksir golemcileri kayırdığını biliyorum ama burada video çekiyoruz. Allah aşkına on seviye kart nedir bu kadar da belli etmeyelim şu işi. Şimdi yedi ceddiğinize sövüp daha ilk videomdan ihtar yemek istemiyorum. Yok yok ama rakip illa anama bacıma söv, benim atakları yapıyor. Kim öğretti sana köprüden mini pekka basmayı Tony isimli kafir? Gelip bir de vuracak mı o kuleye vurdu demi harbiden. Tamam sana merhamet etmeyeceğim Tony isimli döl israfı ana baba sevgisi görmemiş bebe. Arkadaşlar olur da bu maçı verirsem yemin ederim ki abone olmayın, hatta hiç izlemeyin videolarımı. Bakın halen on seviye buz ruhu ile arkadan kart atarak beni çıldırtacak bu amele sümüğü, kuleye bile varamadan geberecektir.
Bu haysiyetsiz alev topundan sonra ibreti alem olsun diye senin hasar almamış kuleni sana acı çektirerek bir atakta almazsam şerefsizim adiyim. Göreceksiniz kıymetli dostlarım, kulesini alırken zevkten dört köşe olacağımdan emin olabilirsiniz. Allah'ın bize bir lütfu olan pembe dombilime sonsuz güvenerek peşinden de oyunun en iyi evrimi olan elektro ejderi gönderdim. Şimdi benden merhamet dileyebilirsin ama o şansı köprüden ahmakça attığın mini Pekka'dan sonra kaybettin sayın ezik rakibim. Dediğim gibi tek atakta hasar almamış kulesini bile savunamadı ahmak. Supercell ekibim, bundan sonra atacağın eşleşmelerde en azından daha kaliteli ezikleri bekliyorum. Ve halen sıkılmadan videomu şu ana kadar izleyen şerefli arkadaşlarıma teşekkür edip aklıma gelen sevdiğim bir Japon atasözünü sizlerle paylaşayım. Büyük yetenekler tek gecede oluşmaz. Yani demek istiyor ki bu oyunda büyük yetenek gerektiren iksir golemi destesi oynayın ve kafirlere hak ettikleri cezayı kesin. Tamam, siz yorumlara yazmadan ben kendim attığım kasırganın amını yurdunu dikeyim, bu da nazar boncuğumuz olsun diyelim. Evet, ilk videomun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bu yolda Allah güç kuvvet verdikçe elimden geldiğince sizleri eğlendirecek, güldürecek ve iksir golemi oynamanın inceliklerini öğretecek içerikler paylaşacağım. Allah'a emanet olun şerefli dostlarım, bir sonraki videoda görüşmek üzere.